Bir varmış bir yokmuş, evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde bir Keloğlan varmış. Keloğlan yaşlı annesi ile köylerinde sakin sessiz geçinir giderlermiş. Saçları olmadığından tüm köy onu Keloğlan olarak çağırırmış. Keloğlan çok iyi bir delikanlıymış. Annesinin bir sözünü iki etmezmiş. Ancak her insanın bir kusuru olduğu gibi Keloğlan'ın da bir kusuru bulunmaktaymış. Keloğlan çok tembelmiş. Hiçbir işin ucundan tutamazmış. Onun için en güzel iş uyumak, keyif içinde oturmakmış. Aslında çok da akıllı bir çocukmuş. Ancak aklını kullanmak yerine yatmak onun için daha cazipmiş. Annesi onun bu durumunu da çok kızsa da biricik oğluna yine de kıyamazmış. Anne yüreği bir başkaymış işte. Ne yapsa kuzusuna bir şey diyemiyormuş. Çünkü biliyormuş ki Keloğlan'dan kötülük gelmezmiş. Günlerden bir gün Keloğlan birdenbire yatmaktan sıkılmış. Canı sıkılmış ve annesine köyün çarşısına gitmek istediğini dile getirmiş. Kadıncağız sevinç içinde oğlunun bu isteğine hemen onay vermiş. Keloğlan'ın çıkışını hazırlamış. Keloğlan sopasına erzakını aldığı gibi vurmuş kendini köyün çarşısına. Saatler sonra köyün çarşısına varan Keloğlan bir de bakmış ki davullar çalıyor, elçiler konuşuyor. Herkes gibi merak etmiş olanı biteni. Seslerin geldiği yöne doğru ilerlemiş. Bir tellal avazı çıktığı kadar bağırıyormuş halka. Duyduk duymadık demeyin. Padişahımızın bir işi düştü halka. Var mı bu görevi yerine getirecek yiğit? Kalabalıktan sesler yükselmesine rağmen kimse oralı olmamış. Her kafadan bir ses çıkıyormuş. Ancak ne bir baba yiğit varmış ortada ne de meraklı bir insan. Keloğlan'ın içine bir merak gelmiş oturmuş. İçi içini yemiş. Şimdi bu işe girmese pişman olurmuş. Düşünmüş, taşınmış, işin ucunda belli ki para varmış. Zaten çalışmıyormuş. Ancak anacığına katkısı olsa fena mı olurdu? Hemen tellala bağırmış. Tellal efendi, nedir bu görev? Ben Keloğlan, talibim. Tellal şöyle bir göz ucuyla süzmüş. Bu çelimsiz, zayıf, saçsız oğlanı. Demek adın Keloğlan. Bak Keloğlan, bu iş pek yaman. Sen bu işin üstesinden gelebilecek bir insan değilsin ki.
Nedenmiş o? Bana derler Keloğlan, sözüm sözdür. Peki o zaman şimdi şu gördüğün tüccarların kervanına katılıp doğruca ipek almaya gideceksin. Karşılığında sana tam yüz altın, anlaştık mı? Yüz altın mı? Peki o zaman tamam. Ancak altınla gideceksin. Böyle bir çetin yolu yayan gidemezsin. At kullanmayı bilir misin? Keloğlan'ın bir huyu daha varmış. Birine asla hayır diyemezmiş. Bu yüzden at kullanmayı bilmese de bildiğini söylemiş. Evet bilirim. Neden bilmeyeyim? Aslan gibi delikanlıyım. Sen bak hele bana. Adam gülmüş Keloğlan'a ama bir şey diyememiş. Çünkü ahaliden ses seda yokmuş. Bu garip de çok istekliymiş görevi yerine getirmek için. Sonunda Keloğlan'ı kervanına teslim etmiş. Kervan çok kalabalıkmış. Kadınlar, çocuklar, tüccarlar malları ile birlikte uzak diyarlara gidiyormuş. At üstünde zorlu yolculuk yapan Keloğlan kah düzlüğe çıkıyormuş, kah çukura saplanıyormuş. Atı yönlendirmede çok sorun yaşamış ama sonunda kavramış hayvanı nasıl yönlendirebileceğini. Sabah akşam ilerlemişler. Günlerce kervanda bir sürü arkadaş edinmiş. Herkes çalışıyor, uzak diyarlara gidip geliyormuş. Kimi ipek, kimi hayvan ticareti yapıyormuş. Ancak herkes Keloğlan'ı çok saf biliyormuş. Bu yüzden bir gün mola sırasında Keloğlan'dan bir şey istemişler. Hey Keloğlan, şurada bir kuyu var. Herkes çok meşgul. Bir kuyuya insen de su çekiversen. Nerede ki kuyu? Bak tam şuracıkta büyük bir kuyu var. Gördün mü? Gördüm gördüm. Eh hadi gideyim ben madem. Git git görüşürüz. Keloğlan kuyunun başına gelmiş. Yavaş yavaş inmiş aşağıya. Ancak birdenbire bayılmış. Saatlerce kuyu ile baygınlık halinde yatan Keloğlan birden kendini çiçeklerle kaplı bir bahçede bulmuş. Karşısında da dev bir cin varmış. Merhaba Keloğlan. Merhaba, sen kimsin? Ben kuyunun sahibi. Şimdi sana bir iki soru soracağım. Söyle bakalım, burada gördüklerinden hangisi senin için en güzel? Bahçeler mi, saray mı, çiçekler mi? Gönlümdeki dev cin, gönlümdeki. Gönlümdekini bir ben bir Allah bilir. O yüzden gönül kimi severse hani derler ya, güzel olan odur insanoğluna.
Dev kuyu cini Keloğlan'ın söylediklerini memnuniyetle gülümser. Ancak sınavı bitmemiştir. Peki son bir soru soracağım. Şu sarayda iki kadın var. Biri güzeller güzeli prenses, diğeri ise prensesin cariyesi çirkin zenci. Söyle bakalım hangisi güzel? Keloğlan tereddüt etmeden cevap verir. Gönlümdeki dev cin, gönlümdeki. Gönlümdekini bir ben bir Allah bilir. O yüzden gönül kim severse hani derler ya güzel olan odur insanoğluna. Aferin sana Keloğlan, al bakalım benden sana yadigar üç tane olgunlar. Annenle afiyetle ye. Teşekkür ederim dev cin. Tam gidecekken bir bakmış ki koca bir kafes. İçinde birçok insan. Dönmüş cine sormuş. Buradaki kim, kuyudaki cin? Bunlar senin verdiğin cevaplara menfaatle cevap veren kötü kalpli insanlar. Sen serbestsin Keloğlan, fikrimi değiştirmeden gitsen iyi edersin. Bu cevap Keloğlan'ı çok korkutmuş. Anacığını bir daha görememekten çok korkmuş ve derhal kuyudan yukarı bir tas su ile dışarı çıkmış. Keloğlan kuyudan çıktığında önce bir sessizlik olmuş. Tabi herkeste bir alkış kıyamet kopmuş. Çünkü kuyuya giren hiç kimse çıkamıyormuş. Bunu bildiklerinden en gariban olan Keloğlan'ı kuyuya göndermişler. Kervanla birlikte işlerini halledip kısa zamanda annesinin yanına dönmüş Keloğlan. Anlatmış maceralarını annesine, bir de narları göstermiş. Annesine narları kıran Keloğlan bakmış ki bunlar nar değil altın. Keloğlan altınları görünce gözlerine inanamamış ve çok sevinmiş. Verdiği cevaplarla cinin gözüne girdiğini anlamış. Cinin verdiği narlar birer birer kırmışlar ana oğul. Her bir nardan yüzlerce altın çıkıyormuş. Sonunda Keloğlan sefaletten kurtulmuş. Annesi ile ferah, zengin bir hayat yaşamış. Yıllar geçmiş, Keloğlan'daki altınlar bitip tükenmemiş. Bu vesileyle artık Keloğlan ve annesi köyün ileri gelenlerinden olmuş. Keloğlan vaktiyle sözüne itibar edilmeyen basit bir köy delikanlısı iken artık sözü sayılan akıllı bir beyefendiye dönüşmüş. Keloğlan masalı burada bitmiş.